Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet, bugün gençler ne yapıyoruz? Yanma tepkimesini gösteriyoruz.
Ama şunu diyeceğim ama anne.
Yanma tepkimesi için gerekli olan bize 1. Yanıcı madde, 2. Oksijen ya da hava da diyebiliriz. Havanın yaklaşık 5'te 1'i, %20'si oksijendir. Üçüncüsü de tutuşma sıcaklığı. Bu üçünü gerçekleştirdiğimizde, bir araya getirdiğimizde yanma olabilir. Şimdi baktık gençler, biz bunları gerçekleştirdik ve yaktık mumlarımızı. Yanan mumlarımızın üzerine bardaklarımızı kapatalım bakalım. Yavaşça. Aha, işte söndü. Neden söndü?
Çünkü kapakları bardakla kapattığımız için oksijen kalmadı.
Oksijen kalmadığı için söndü. Yani oksijen olmazsa yanma olmaz.
Evet.
Oksijenle tepkimeye girmek yanma demek.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi o zaman bir el sallayın. Teşekkürler.
Bir daha, bir daha.